Aho Baba'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Papers, Please bölümüyle karşınızdayım ve Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İntihar bombası güvenli alanı rahatça geçmiş. En son bomba patlatmışlardı herhalde, değil mi? Abi niye kasıyor bu oyun? Her video çekimde kasıyor, neyse. Kasım 29 1982. Evet, denetimlerde kolaylık sağlaması için kabininize bir arama sistemi eklendi. Geçen günkü bombalama için koleji teröristlerden şüphelenen giriş onaylamadan önce bütün kolejleri arayın. Tamam. Kolejyaları arıyoruz. İlk gelsin bakalım. Kolejyaları arıyoruz. Evet. Abla geldi. Ha, kolejyalı. Bir dakika şöyle. Hemen kolejyaları işaretleyelim ve arayacağız. Rastgele bir seçim sebebiyle üstünüz aranıyor ablacığım. Neden neyim? Ben evet, tamam. 12 sen seal. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Yok bir şey, git ya. Kadınsın, kolejyalısın. Tamam abla. Milleke mitafska mitaki. Unutmuşum lan oyun oynamayı oynamaya. Ziyaret için mi geldim dedim. 90 gün 3 ay. 12 26 tamam. 83 tamam. Vedor. Kolejde Vedor var mıydı? Hemen bakacağız. Bölge haritası Kolejce'de Vedor. Var. Seni onaylıyoruz. Hadi bakalım. Hoş geldin. Evet. Muhtemelen oraları yüklerim. Ben de Birleşik Federasyon'a gelmiş dayım. Ziyaret edeceğim. Ne kadar süre? 2 hafta. 14 gün. 12 19 tamam. 83 doğru doğru. Christopher Thompson, Konsol Christopher erkek tamam. Tamam, Kolistas Birleşik Federasyonu'nda Kolistas vardı ama yine de bir bakmakta fayda var. Al dayı sen de. Sen de hoş geldin. Kafam ağrıdı ya. Evraklar lütfen alalım. Bu da kolejyalı, hemen bunu da arayacağız. Karınla yaşamaya geldim. Tövbe, karınla yaşamaya geldim. Ne karınla yaşaması ya. Hop dayı, arandın. Ara. Başım ağrıyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum ki. Bu hashtag geçen alt yazıda da yazdım ama açıklamada yazdım ama hepinizin bayramı mübarek olsun. Ya abi bu ne ya, ben bunlara bakmak zorunda mıyım? Aha! Bu ne lan? Bu ne?
Şu ne şu? Şu ne şu? Oğlum sen bittin lan. Al. Pardon. Hadi bakalım. Ya. Nasıl görebiliriz? Silah getirmiş arkasına silah bağlamış terbiyesiz herif seni. Tutuklayın lan şunu direkt. Sıkın kafasına headshot çekin. Yine arkadaşlar böyle vurma da olacak adamların. Çok güzel olacak. Alayını vuracağız. Evrak. Evet. Erkeksin. Arstos'asın. Nisya Nikola. Doğru. 11 8 1938 tamam. Erkeksin. Lan ne erkeği, kadınsın sen. Erkek misiniz kadın mı? Hadi abi bunu da. Ya abi 75 kilo doğru. Ha Arstotzka'ya. Niye bu oyunu oynarken hep uykum geliyor ya? Abla mı lan bu? Sen kadınsın lan. Allah belanızı versin. Bu ne? Puh. Buraları hep ben. Puh. Lanet gitsin yapacağınız işe ya. Abi bu ne ya? Vallahi yazıklar olsun. Puh, irezil, irezil. İrezil, irezil. Neyse. Bölge haritası Arstotzka'da Hekvanur var. Seni geçiriyorum o zaman. Al. Şey belgen nerede? Al belgeni de al. Yürü git. Terkam diyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hızlı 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 ablam. Bu da erkek çıkarsa vallahi çalışmaya geldin. Evet ama giriş izni yok abla senin. 6 ay sürecek de. Bölge haritasına niye girdim? Temel kurallar. Çalışma izni var pardon. Giriş izni yok. Bak şimdi burada dersen ama. Hayda dalga mı geçiyorsun abla ya? Şuradan şunu şöyle bir çıkar. Close Rebecca doğru. Tamam 83. İn geç bunu. Çalışmaya geldin, 6 ay mı çalışacaksın? Ne kadar? 6 ay çalışacaksın. 12 tamam 84 Sırısko doğru. Kadın. Obristan'da Mergolos var mı? Bakalım. Bölge haritası Obristan Mergolos var. Hadi geç. Hadi sen geç. Al şunları da hadi yürü git. Yenisi gelsin sıradaki. Gel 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 abla. Sen de çalışmaya geldin muhtemelen. Çalışmaya kaç ne kadar çalışacaksın? 3 ay. 12 yani 3 ay tamam. Sofia Cekke, Cekke Sofia 83 tamam. Kaç lira? 80 tamam. 3 ay çalışacaksın 12 22 tamam. 83 doğru. Ükmera tamam. Cekke Sofia. Obristan'da Mergülüs var dedi. Kadınsın fotoğrafta gidiyor. Sensin. Tamam ya bugün bir çok da muhat çıkmadı açıkçası. Bugün herhalde böyle çok az. Sıradaki.
Nak. Point and skills. Kolejci alsın. Başka bir yere geçiş yapacağım. 2 gün. 12 doğru. Lele. Ha bu şeymiş pardon. Shelly Safai. Shelly. Tamam. Kolejci alsın. Ha, kolejcileri arıyoruz. Kolejcileri arıyoruz abi. Seni de arayacağız muhtemelen. Ara. Tarayıcıya bakın lütfen. Tarayıcı. Don't skills. Gonna be the life and just beginner in. Hoppa ha işte bu kadar. Hop sen abi sen buraya gelmekle çok büyük hata yaptın. Hadi bakalım. Ya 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 ne belli olmaz. Ne sakin olacaksın. Ne zararsız lan. Yürü git lan. Tabii ne sandın oğlum? Paramız şekil önümden çekil. <clears throat> La la la. Bir dakika şöyle oturayım da sesim gelsin mikrofona. Geçiş yapacağım. Sen bu ne abi? Bu ne bu? Görüşün odadakinden farklı. Benim. Parmak izini. Al bir dakika. Al parmak izi ver. Başından başkası mı? Jakiro Sapoti. Umarım uyuyordur. Uyumuyorsa var ya kafanı kırarım. Al. Hani sendin lan? Hani sendin? Ver lan şunu gözaltı. Yürü git lan. Deli. Ben ama tipinden anladım oğlum ben bir şey olduğunu bu adamda. Tipi zaten terbiyesiz, görmüyor musun? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şey bitti mi lan? Evet. Yabancı günde bitmiş. Nasıl? Ha. Şey, ha. Bu. Nerede kimlik kartı? Allah, yanlışlıkla onaylandı bastık, dur. Reddedildi bak, cezalar yanlışlıkla bastım. İnşallah gider, ha gitti, tamam. Evet, ilk gün bitti. Yani 7. gün bitti. 7. mi 8. mi kaçıncı gündeyiz? Gün 7'ymiş evet. Akşam 6'dan sonra adaylarda ödeme alınmaz. Ha. Tamam. Uyku. Uyku uyku. Kolejcilerin temel dostlarına problem var. Muhtemelen geçireceğiz hepsini ya. Bakalım nasıl olacak ben de merak ediyorum. Ama muhtemelen hepsini geçiririz arkadaşlar gibi geliyor bana. Düzelmiştir sorun. Bir günde düzeliyor. Kolejcilerin resmi bir şikayet geldi. Tabi gelir. Bugün bir diplomat zirve toplantısı için geçiş yapacak. Diplomat. Kolejcilerle uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Tamam. Diplomatlara geçişin yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belgeler için kural kitabına göz atın. Hemen şuradan temel kurallar diyelim. Tamam. Yine arayabiliyoruz mu herkes acaba?
Umarım arama vardır çünkü aramayı sevdim ben. Herkesi arıyoruz. Ara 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 ara. Herkesi ara. Evet, sen bir diplomatsın. Hadi geldi lan diplomat. Kolejci alsın ama sen. Kolejci diplomat mı gelecek dedi. Dur bir dakika. Bugün bir diplomat ziyareti olsun. Diplomat da kolejci mı diplomat? Neyse dur. Diplomat dedim. Ricat Video Kubukoci. Kolejci atsın. Kadınsın. Ve doğru var doğru. T T T tamam. Import T Attosa doğru. Tamam çok da hani şeyin yok, sen geçebilirsin. Al geç hadi geç yürü git. Burada herkes birbirinin yüzüne aynı ya. Neyse hep durup durup aynı kişiler geliyor. Ver abi. Hop. Josem bilmem ne bilmem ne çalışmaya geldin. Ne kadar süre çalışacaksın dayı? Bir sene. Bir sene çalışacaksın. 12 18 doğru. 84 doğru. Erkeksin. Obristan'da Mergölüs var. Brofstin, Jose, Jose Brofstin doğru. Tarım 80 tamam hepsi doğru bu adamın. Geçsin bu adam. Yazık bu adama. Bu adam geçsin. Hadi geç. Hadi. Al. Hadi problem çıkartma yürü. Sıradaki. Sıradaki. Ha yine mi bu dayı ya? Üf. Yine ben. <laughs> Hayır. Oo. Ha za. Şimdi gelelim. Dayı senin giriş iznin yok. Geçti oğlum bunlar giriş bileti milleti kalır mı? Ya. Ya bir daha bak önce. Hadi hadi GG sana hadi. Adam bıkmayacak ha. Yine gelecek sürekli değil mi? Bu oyun bitene kadar gelecek bu dayı. Bir bıkmadın la. Bir bitmediniz. Geçiş yapacaksın ne kadar dayı? 2 hafta 10 2 hafta 10 tamam 14 12 tamam. 83 doğru. AQ doğru. Sedin Evgeni doğru. Bir dakika Evgeni işe doğru. Obristan'da Mergörüs var. Erkeksin, her şeyin tam ya. Tam. Bilmiyorum bugün iki günde yani çok da bir şey olmadı. Ver. Ceza meza da yemedik. Vallahi iyi. Şimdi şu olmadı. Şuradan ceza fışkıracak. Diye şöyle atacak. Hı. Bu kim lan? Ezik ha. Tamam hatırladım. Corman Drex. Oğlum sen Corman Drex'i ne yapacağım ben? Jorman Drex. Ne? Vallahi dayı eğer belgeler tamsa geçiririm. Değilse geçirmem. Hiç kusura bakma. Senin lafından bir şey yapacağız lan biz burada. Hoş geldin dayı ver. Corman Drex mi? Bu yok. Akrabalarını ziyaret edeceğim. Ne kadar? Birkaç hafta yani bir ay diyek. 20-12 doğru. Doğru mu? Evet doğru. 80 yanlış. Senin süre geçmiş dayı. Senin süren geçmiş.
Dayı benim yani daha yeni yeniden hata olmalı da yani kandırmışlar seni, al. Hadi güle güle. Ben ne yapayım yani, benim yapabileceğim bir şey yok. Olsa dükkan senin. Oha buraya bak lan. Tam Türk tipi var abi bunda. Geçiş yapacağım. Niye? 2 hafta 14 gün 11 23 80. Bir dakika. Oo, bunun zaman da geçmiş. Senin zaman da geçmiş. Herkesin zaman geçiyor. Hani zamanın geçmiş. Yürü güle güle sana. Ya benim sorunum değil. Fırsat bulamadın sen. Bile bile niye yani gelip yapıyorsun ki? Ayıp günah yani, böyle burada sırayı kaynatıyorsun. Bak şu adamın hakkını yedi şimdi dayı. Ahana sıkacaksın. Aha, erkek mi kadın mı lan bu? Kadın. Tamam. Arkadaşlarını ziyaret edeceksin ama ne kadar süre? 60 gün 2 ay mı oluyor lan? Evet. 60 gün 2 ay olmaz ki. Belki 1.31 çekiyordur. Ya hadi bir aylardan 1.31 çekiyorsun olacak. Ya bunu düşündün mü hiç? Bunu düşündün mü hiç? Bunu düşündün mü? Burnuna sokarım çubuğa. Neyse. Duju ite Şahir. Şahir Duju ite kolejalısın, kadınsın. Vidor bilmiyorum var mı? 83. Doğru. Tam 2 ay 12. 26. Tamam, şuradan bir bölge haritası. Kolejiye bir bakalım. Vedor seninki neydi? Vidor. Vidor diye bir yer yok abla şimdi. Yapılan şehir yanlış. Hayda, şunu gözaltına alın ya. Gözaltı. Biz bunu halk arasında gözaltı diyoruz. Göz ve sayı olarak altı. Hadi. Adam gelsin ya. Daha yeni ablamız geldi. Ver abla. Hop. Aa, Corman Rex. Bu değil mi? Corman Rex'e. Kadın. Orveç Warner'daymış. 84 doğru. 25 04 1930. Şimdi ben bu kadını geçireyim mi geçirmeyeyim mi? Bölge haritası Arstotzka'da Orkik Warner var. Bu kadın geçmekte özgür oğlum o zaman. Geçebilir yani, bu şey değil ki abi. Geçsin oğlum bu. Bu şey değil ki. Kadının yanlış değil, bir şey değil. Boston'ıyla aynı. 24 04 60 tamam. 65 kilosun 84 tamam. Orça erkek. Hani erkek misin sen, kadınsın. Yine demek ki işe döndü ha. Belki ne derse o. Ara abi. Erkek çıkarsa artık var ya bu da ben de bir şey bilmiyorum ha. Bu da erkek çıkarsa ben de bir şey bilmiyorum. Lütfen erkek çıkma. Erkek çıkma lütfen. Al al. Ne oldu ne oldu? Hani erkektin lan? Oha abi öküz gibi kasıyor ya.
Hani erkektin lan? Seni bir gözaltına alayım da aklın başına gelsin. Beni bu kadar uğraştırdın sabahtan beri. Hadi yürü git. Gerizekalı beni burada uğraştırıp duruyor ya. Yenisi gelsin. Günde bitecek abi, bitti bitecek baksana. Hoş geldin. Abi burada kesin bir şey var ha. Bak nereden bildim? Bu ne bu? 2 gün kalacaksın da dayı bu ne? Hadi bakalım. Parmak izi. Alexander Smiere. Bence bu isimler tutmayacak. Tuttu la. Takalaş çekti bana. Demek tutuyormuş. Göt olduk az önce. Antegrialısın. Simit Ravale ve tamam doğru. 2 gün. 2 gün mü dedin lan sen? Kaç gün dedin? 2 gün tamam. Aktarma mı yapacağım dedim. Tamam geçiş yapacağım şimdi. Nereydi? Antegria'da. Antegria'da kuvar var tamam. Al. Hı. Evet herkes gidiyor arkadaşlar. Günde bitti. Korumunu da geçirdik. Ha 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 ha. İyi oldu size. Neyse arkadaşlar, kabin güncelleme tab tuşuna damga duvarı açılır demiş. Kabini de güncelleyelim şöyle. Uyku desek mi? Uyku diyelim. Bakalım ne olmuş. Üst düzey koleje diplomatı Artosko casusu çıktı. Hayda. Şu anda galiba öldüğü düşünüyor. Muhtemelen geberttiler. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten abonenize ihtiyacım var. Bir dahaki videolarda görüşene kadar hepinize esen kalın. Hoşça kalın.